Bu video Patreon'daki Orta Dünya destekçileri sayesinde yapılmıştır. Pippin'in taşa bakmasından beri üç gece geçmişti. Gölge elinin üzerinde hızla yolculuk etmeye devam ediyorlardı. Pippin uykulu uykulu yolculuklarında geçen zamanı hesaplamaya çalıştı. Ama hafızası ağırlaşmış, bulanıklaşmıştı. Kıpırdanarak konuştu. "Neredeyiz Gandalf?" diye sordu. "Gondor diyarında" diye cevap verdi büyücü. Tam o esnada Pippin "Bu da ne?" diye haykırdı. "Bak" diyerek dağları gösterdi. "Alevler, kızıl alevler. Bu ülkede ejderhalar mı var?" Cevap olarak yüksek bir sesle bağırdı Gandalf. "Devam gölge ele, acele etmemiz gerek. Zaman az, bak. Gondor'un işaret kuleleri tutuşturulmuş. Yardım istiyorlar. Savaş alevlenmiş. Kuzeydeki işaret kuleleri tutuşturulmayalı çok olmuştu." Ateşleri gördükten sonra bir gün daha yolculuk yaptılar. Pippin zamanının çoğunu uyuyarak geçirdi. Bazı sesler duyup gözlerini açtığında bir grup adamın bir sur duvarını onarmakta olduklarını gördü. Gandalf bir grup muhafızla tartışıyordu. Adamlar onu tanıdıklarını ama yanında yolculuk ettiği kişinin ne olduğunu anlamadıklarını söylüyorlardı. Pippin kendisini tanıttı ve bir hobbit olduğunu söyledi. Adamlar hobbit de nedir diye sorunca bir buçukluk diye cevap verdi Gandalf. Ama efsanede sözü edilen değil diye de ekledi. Evet dedi Pippin, o değil ama onunla yolculuk eden biri. Üstelik sizin şehirden Boromir de bizimleydi. Beni bir sürü düşmana karşı korurken öldü. Sükût diye bağırdı Gandalf. O acının önce babaya verilmesi gerekir. Muhafızlar yolu açtılar ve devam etmelerine izin verdiler. Gandalf atını bir süre sürdükten sonra gökyüzünde gün ışığı çoğalmaya başladı. İşte o zaman Pippin ilk kez taştan yedi kat surlarıyla son derece sağlam ve son derece eski olduğundan sanki elle yapılmamış da devler tarafından arzın kemiklerinden oyulmuş gibi duran korunan şehri Minas Tirith'i gördü. Pippin hayretler içerisinde seyrederken surlar güneş ışığında beyaza döndüler. Şehrin en tepesindeki kule zerafetle parlamaya başladı. Ak bayraklar dalgalandı. Yüksekten ve uzaktan gümüş borazanların berrak çınlamaları duyuldu.
İşte böyle sürdüler atlarını Gandalf ile Pippin Gondorlu insanların büyük cümle kapısına doğru şafak vakti. Mitandir, Mitandir diye bağırdı nöbetçiler. Artık fırtınanın gerçekten çok yaklaştığı belli oldu. Fırtına geldi dayandı dedi Gandalf. Ben fırtınanın eteklerine bindim de geldim. Bırakın geçeyim. Başınıza her ne hal gelecekse gelsin artık bildiğiniz Gondor'un sonuna vardınız. Bırakın geçeyim. O zaman adamlar önünde oturan Hobbit'i ve onu taşıyan atı hayretle süzerek geçmesine izin verdiler. Minas Tirith adetlerine göre şehir her biri dağa oyulmuş ve etrafı ortasında bir kapısı olan surlarla çevrilmiş yedi satıh üzerine inşa edilmişti. Fakat kapılar bir hizaya yerleştirilmemişti. Kimisi doğuya, kimisi güneye, bir başkası da kuzeye bakıyor, böyle değişe değişe devam ediyordu. Yol ne zaman cümle kapısının hizasına denk gelse, şehri ikiye bölen devasa kaya kütlesini delerek kemerli bir tünelden geçiyordu. Böylece yol yedi yüz metre yükselerek Hisar'a, Yüce Avlu'ya, Akkule'ye erişiyordu. Pippin gitgide artan bir hayretle şehrin hayalinde canlandırmış olduğu her şeyden çok daha büyük ve harika olduğunu anladı. Fakat şehir bir yandan da yıl be yıl dökülüyordu. Büyük oranda boşaltılmıştı. Sokaklarda çok az insan vardı. Sonunda en yukarıya, Yüce Avlu'ya ulaştılar. Belli ki gelişleri biliniyordu çünkü kimse onları durdurmadı. Giderlerken Gandalf Pippin'e alçak sesle sözlerine dikkat et Peregrin dedi. Hobbit küstahlığının zamanı değil. Theoden müşfik ve yaşlı bir adamdı. Denethor başka bir cinstir. Mağrur ve kurnaz. Boromir hakkında en son bilgileri sen vereceğin için seni uzun uzun sorguya çekecektir. Ona gerekenden fazlasını anlatma. Frodo'nun görevinden bahsetme. Aragorn hakkında da bir şey söyleme eğer çok mecbur kalmazsan dedi. Neden diye sordu Pippin şaşırarak. Yol gezerin nesi var? Sen ben ne dediysem öyle yap dedi Gandalf. Kudretli bir hükümdara veliahtının ölüm haberini verirken buraya vardığında krallığını ilan edecek birinin gelişini haber vermek pek akıl kârı sayılmaz. Krallığını mı dedi Pippin hayretle. Evet dedi Gandalf. Bütün bu günler boyunca tıkalı kulaklar ve uykulu bir kafayla dolaştıysan uyan artık. Böylece kapı açıldı ve salona girdiler. Heybetli salonun yanlarında sessiz uzun boylu suretler vardı. Pippin'in aklına Argonath'ın yontulmuş kayaları geldi ve çoktan ölmüş kralların yüzlerine bakarken üzerine bir korku çöktü. Salonun öbür ucunda çok basamaklı bir kaidenin üzerinde koca bir taht duruyordu. Fakat taht boştu. Tahtın hemen yanında son basamakta taştan bir sandalye vardı. Kapkara ve süssüz. Bunda da kucağına bakan yaşlı bir adam oturuyordu. Ağır başlılıkla uzun yolu tahtın önüne kadar adımladılar. O zaman Gandalf konuştu. Selam olsun Minas Tirith'in hükümdarı ve vekil harcı Ecthelion oğlu Denethor. Bu karanlık saatte nasihatlar ve haberlerle geldim.
O zaman yaşlı adam başını kaldırdı. Pippin adamın Boromir'den çok Aragorn'a benzediğini düşündü. Karanlık gerçekten de şu saat dedi adam. Lakin senin adetin de böyle zamanlarda gelmektir Mithrandir. Bana oğlumun ölümüne tanık olmuş birini getirdiğin söylendi. O bu mu? Öyle diye cevap verdi Gandalf. Bir buçukluk ama kehanette adı geçen değil. Bu geçti elime dedi Denethor ve kucağında duran şeyi kaldırdı. Ortadan ikiye ayrılmış büyük bir boruydu bu. Boromir'in her zaman üzerinde bulundurduğu borusu diye haykırdı Pippin. Borusunu üflediğinde ben onun yanındaydım ama hiç yardım gelmedi. Sadece daha çok ork çıka geldi. Demek öyle dedi Denethor. Ve sen nasıl kaçtın da o kadar kudretli bir adam karşısında sadece orklar varken kaçamadı? Pippin kızararak korkusunu unuttu. En kudretli bir adam bile tek bir okla öldürülebilir dedi. Üstelik Boromir birçok okla delik deşik oldu. Onu en son gördüğümde bir ağacın dibine çökmüş, böğrüne saplanan kara tüylü bir oku çıkartıyordu. Sonra tutsak edildim ve bir daha onu görmedim. Fakat anısına büyük saygı duyuyorum. Bizi kurtarmaya çalışırken öldü. Ben borcuma karşılık olarak emrinize amade olduğumu bildirmek isterim size. Kılıcını çekti ve Denethor'un ayaklarının dibine bıraktı. Hizmetinizi kabul ediyorum dedi Denethor. Çünkü sizin gözünüz sözlerden korkmuyor ve kibar bir konuşma biçiminiz var. Bana yemin et şimdi dedi, kılıcı kucağına bıraktı. Pippin elini kılıcın kabzasına koydu ve Denethor'un dediklerini tekrar etti. Burada Gondor'a ve ülkenin hükümdarı ve vekil harcına sadakatle hizmet edeceğime, iyilikte ve kötülükte, savaşta ve barışta, yaşarken ve ölürken, şu andan itibaren hükümdarım beni azat edinceye veya ölünceye veya dünyanın sonu gelinceye kadar gerektikçe konuşup gerektikçe susacağıma, yapılması gerekeni yapacağıma veya karışmayacağıma, gelip gideceğime yemin ederim. Ben buçuklukların şairinden Paladinoğlu Peregrin böyle veriyorum sözümü. Ve ben Gondor hükümdarı, Yüce Kral'ın vekil harcı, Ecthelionoğlu Denethor, bunu böyle işitiyorum. Bunu ne unutacağım ne de bahşedilenin ödülünü esirgeyeceğim. Sadakate karşı sevgi, yiğitliğe karşı onur, yeminini bozandan intikam. Söyledikleri bitince Pippin kılıcını alarak kınına soktu. Şimdi dedi Denethor, sana ilk buyruğum, konuş, bana bütün hikayeyi anlat. Onlar için sandalye ve yiyecek içecek emretti. Pippin koca salonda Gondor hükümdarının delip geçen bakışlarının altında arada bir sorduğu kurnaz sorularla deşildiği o bir saati hiç unutmadı. Saat bittiğinde Pippin de bitip tükenmişti. Çünkü Vekilharç onlara sadece bir saat ayırmıştı.
Fakat Gandalf kızgındı. Theoden'in büyük bir savaş yapması, Isengard'ın düşmesi ve benim Saruman'ın asasını kırmam sizin hiç mi umurunuzda değil diye sordu. Umurumda ama bu işlerle ilgili Doğu'nun tehlikesine karşı kendim için yeterli sayılacak bilgim var. Belki günün sonunda tekrar konuşabiliriz dedi Denethor. Sonra hizmetkarlarından Gandalf ve Pippin'i onlar için hazırlanmış odalarına götürmelerini emretti. Odalarına giderken Gandalf Pippin'e ne baktı ne de bir söz söyledi. Bana kızdın mı Gandalf dedi Pippin odalarına girdiklerinde. Elimden geleni yaptım. Gerçekten de yaptın dedi Gandalf. O zaman Pippin büyücünün sinirli değil tam aksine neşeli olduğunu gördü. Umarım bir daha kendini böyle iki korkunç yaşlı adamın arasında bir köşeye kısılmış bulmazsın. Yine de senden tahmin ettiğinden daha çok şey öğrendi. Moria'dan sizi çıkaranın Boromir olmadığını ve Minas Tirith'e gelenler arasında çok ünlü bir kılıç taşıyan saygıdeğer biri olduğunu öğrendi. Denethor'da batılı kan hakkıyla akmakta. Tıpkı çok sevdiği oğlu Boromir'de olmayıp da diğer oğlu Faramir'de olduğu gibi. Onun hizmetine girmeyi kafana ne soktu bilmiyorum ama iyi oldu. Artık şehirde dilediğin gibi gezmekte özgürsün. Ama hala dikkatli olmalısın. Tahta kuruldu, taşlar harekete geçti ve buna mani olabilmek için yapabileceğim hiçbir şey yok artık. Bulmayı çok istediğim taşlardan biri Denethor'un yeni varisi Faramir. Gitmem gerekiyor Pippin. Hükümdarın ne yapacağını öğrenmem gerekiyor. Böylece Gandalf aceleyle odadan çıkıp gitti. Pippin de onun ardından yiyecek bir şeyler bulma amacıyla dışarı çıktı. Sokağa indiğinde yanına siyah beyaz giyinmiş bir adam geldi. Kendini Beregond olarak tanıttı. Pippin artık hizmette olduğuna göre ona bazı şeyler öğretmek için yollanmıştı. Fakat Pippin utana sıkıla da olsa ne zaman yemek yediklerini sordu. Her ne kadar Denethor'un huzurunda bir maşrapa bira ve birkaç kek yemişti ama hala açtı. Önce Gandalf'ın isteği üzerine gölge yeleği kontrol etmeye gittiler. Atın rahatının yerinde olduğunu gördükten sonra kilere gittiler. Oradan aldıklarını bir sepete doldurdular ve burçların üzerine çıkarak yiyip içtiler. Aşağıda şehirden çıkan yol at arabaları ve insanlar ile doluydu. Şehirde yaşayan pek çok insana Minas Tirith'i boşaltma emri verilmişti. Uzakta Osgiliath'ın yıkıntıları görülüyordu. Onun arkasında uzaklarda ise Mordor vardı. Sanki oradaki karanlık yavaş yavaş güneşin alanını boğmak için daha da büyüyüp yoğunlaşıyor gibi geldi Pippin'e. Güneydeki Umbarlı korsanlar tarafından yollanmış büyük bir filo Anduin ağzına doğru yaklaşıyormuş dedi Beregond. Düşmanla ittifak yapmışlardı. Şimdi de onun amacına hizmet etmek için ağır bir darbe indiriyorlar. Çünkü bu saldırı yiğit ve kalabalık halkları olan Lebennin ve Belfalas'tan alacağımız yardımı azaltacak.
Karanlıklar Efendisi'nin ana nefretinin yükünü biz taşıyoruz. Balyoz en güçlü buraya inecek. Efendi Peregrin, siz dayanabileceğimize dair bir umut besliyor musunuz? Pippin cevap vermeden önce güneş kararır gibi oldu. Sanki kara bir kanat önünden geçmiş gibi. Neredeyse işitme sınırının gerisinde çok uzaklarda bir çığlık duyar gibi oldu Pippin. Neydi o? Sen de bir şey hissettin mi dedi Beregond. Bir süre ikisi de boyunları bükük oturdular. Sonunda Pippin silkelendi ve kendine geldi. Hayır, gönlüm henüz ümitsizliğe düşmeyecek dedi. Gandalf düşmüştü ama geri döndü ve bizimle birlikte artık. Ayakta durabiliriz, tek ayağımız üzerinde kalsak bile, hatta dizlerimiz üzerine düşsek bile. Böylece o ümitsizlik anı geçti. Zaman ilerledi. Öğle yemeği yediler ve en sonunda Beregond yanından ayrıldı. Ayrılırken de dilerse oğlunu bulabileceğini söyledi Pippin'e. O da öyle yaptı. Cümle kapısına inerken herkes yoldan geçen bu buçukluğu gösteriyor ve arkasından fısıldaşıyordu. Pippin Beregond'un oğlunu buldu ve birlikte cümle kapısına gittiler. Burada toplanan az sayıda halkı bir heyecan sarmıştı. Çünkü uzak diyarlardan Minas Tirith'in savunmasına yardımcı olacak müttefikler o gün akşam olmadan şehre girecekti. Bekleyiş bir süre sonra sona erdi. Bir toz bulutunun içinden ilk birlik görüldü. Furlong diye bağırdı birileri. İyi yürekli, iyi dost Furlong. Fakat heyecan gelenlerin sadece iki yüz kişi olduğu anlaşılınca söndü. Çok daha fazlası bekleniyordu oysa. Böylece kötü günde Gondor şehrini savunmak için gelen bölükler bir bir içeri girdiler. Fakat hepsi beklenenden çok azdı. Ringlo Vadisi'nden adamlar üç yüz kişi. Karakök Vadisi'nden uzun Duinir ile oğulları beş yüz okçu. Anfalas'tan gelen avcılar, çobanlar, hiçbirinde doğru dürüst silah yok. Yeşillere bürünmüş üç yüz adamla Pinat'tan gelen zarif Hirluin. Ve son olarak en mağrurları, gemi ile gümüş kuğu nişanını taşıyan bayrakları ile hükümdarın akrabası Dol Amroth Prensi İmrahil ile gri atlara binen tam teçhizatlı bir bölük silahşör. Ve onların gerisinde beyler gibi uzun boylu, gri gözlü, kara saçlı, şarkı söyleyerek yaklaşan silahlı yedi yüz adam. Toplamda topu topu üç bin kişi. Pippin batmakta olan güneşe baktı. Böylece bitiyor hoş bir gün gazap içinde diye mırıldandı kendi kendine. Oysa o anda batan güneşin ertesi gün doğmayacağını, doğsa bile kendisinin göremeyeceğini bilmiyordu. Karanlık başlamıştı.